Yani nerede olduğunu bilmiyorum da Hey Google açılmıyor bende. Bende de Hey Siri açılmıyor artık. Ama şey yapmıyorum. Yani hey, belki ben ayarlamayı unutmuşumdur. Ayarlamamış bile olabilirim. Hatta o özelliği kapatmış bile olabilirim. Ben de çalışıyor ağla. Hey Siri, anneme mesaj at. Zatti Resort. Tamam. Ya bir çalışsın da bir gör. Hadi bakalım. Ha şimdi gitsin annene mesaj da gör. Bu yapma. Lan. Alexa, e, Alexa daha iyi pikliyor sesleri. Faturaya otuz beş lira bir S M S ücreti yansıdı. Hemen abone olun.